Şimdi indim ve kütüphaneye geldim. Devasa bir bina. Şimdi yukarı doğru çıkıyorum. Merdivene bakın uzunluğuna. Bayağı bir kat var. Burası ilk kat. Bir oturma bölgesi var. Burası da böyle gözüküyor. Mükemmel. Sonra merdivenle merdivenlerin uzunluğuna bakın. Şöyle. Böyle devam ediyor. Şu an ikinci kata geldim. Kitap bu şekilde ışıklı. Burada çikolatalı sıcak sütlü kahve alacaktım. Sonra çikolatalı sıcak çikolata almak istedim. Ve güzeldi yani bence. Sanırım 7/24 var bu hizmet. Yani yanlış biliyorsam düzeltin. Çorba da 12-2 arası, 6-8 arası oluyor. Kek de 12-8'e arası oluyor. 8'e kadar oluyor.
Hangisi? Bir tane ya
Yine bir merdiven. Yine çıkıyorum.
Aldığım kitap şiir kitabıymış ve ben şiir kitaplarını yani seviyorum ama çok sevmiyorum. Devamlı olan bir şey okumak istiyordum. Ya da biraz okudum. Şimdi gezineceğim tekrar. Bir şeyler aldım. Bir şey aldım daha doğrusu. Bu kitabı çok beğendim bu arada. Eşsiz Rotalar. Belirli yolların istikametini söylüyor. Kaç kilometre olduğunu söylüyor o yolların. Güzeldi, beğendim. Armada'da indim. Kızılay'a gideceğim. Onun için metrolara gidiyorum. Ring vardı Millet Kütüphanesi'nin orada. Ring'i kullandım. Öyle Armada'nın oraya geldim. Şimdi Armada'dan Kızılay'a gidiyorum. Burada metro kütüphanesi varmış. Bunu bilen yazabilir mi? Kızılay. Karışıklığı şaka mı? Yani gerçekten aşırı karışık geliyor bana. <laughs> Labirent gibi yürüyorsun yürüyorsun tekrar yürüyorsun. Sağ sol sağ sol sağ sol sürekli. Kahve Dünyası'nın glutensiz orman meyveli vanilyalı kabını denedim. Ben beğendim. Güzeldi. 150 liraydı. Beğendim yani. Kıvamı bu şekilde. Cheesecake gibiydi.
Şu an burası.
Zeynep. Zeynep.
Evet, Anafartaların oradayız şu anda. Ulus Çarşısı.
Şimdi Ulus'a geldik.
Şöyle 200 metre.
Şimdi İstanbul Baharat diye bir yere geldik ama Ankara'dayız. Neden İstanbul Baharat onu bilmiyorum. Şimdi Kuğulu Park'ın oraya gidiyoruz. <laughs> El sallayın. Buradaki duvarı boyamışlar. Ben en son sanırım 2021'de gelmiştim.
Şu kilitli günlüklerden eskiden çok kullanıyordum. İlkokulda. Kırtasiyeye geliyordu. Çok güzel bir şey buldum. Şöyle kamp şeyleri var. Arkadaşlar az önce montuma kuş sıçtı galiba, şans beni buldu, öyle yorumladık değil mi? <laughs>
Saçını
Evet. Pastane çok güzel gözüküyor.
Çok merak ettim. Külah değil mi bu?
Külah.
Ama bir şey anlamadım. Mesela sen şundan alsan da
Patatesler çok güzeldi. Şimdi biraz daha sinir sesi konuşacağız.
Böyle anne sesi, anne sıcaklığı gibi böyle.
Çarşamba da 7 gibi değil mi?
Çarşamba 7 gibi. Bence salı da böyle çok kadın enerjisi veriyor bana. Cinsiyeti.
Masada dönen sohbet. Birazdan patates olacağız.
Evet.
Bilmem kaçıncı kez gördüğümüz Aspava. Ve yine bir Aspava. Onun önünde de bir Aspava. Burada Karanfil Sokak'ta bir böyle takı anahtarlık satan bir yere girdik. Bu anahtarları çok beğendim. Şu yukarıdaki pembe yıldızıyı almıştım. Büyük ihtimal birine bir şey olduğu zaman bir şey yapmak için. Yine Karanfil Sokak'ta kitapçıya geldik. Dost Kitap Evi'ne. Burada çizgi romanlara bakıyorum. Bir tane aldık. Senin adın, Your Name. Akrabamızın evinin camından böyle dışarıya baktığımızda bir sürü papağan vardı. Bubble tea.